Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışı abur cuburları videosu çekiyoruz. Dünyanın en ekşi şekeriyle başlıyoruz. Gerçekten dünyanın en ekşi şekeridir.
Hmm.
Şimdi bu dünyanın en ekşi şekeri ama bu abur cuburların hepsi yurt dışından geldi değil mi?
Evet.
Bu şekerlerin hepsi aynı mı yoksa birbirinden farklı mı?
Birbirinden farklı.
İçindekiler ha?
Aa.
Ha, hayır, hepsi aynı içinde.
Hepsi aynı. Ha, hepsi aynı tatta yani. Farklı bir tad almayacağız. Tamam, çok güzel.
Düştü.
Şöyle şu şekilde içinde tek tek paketleri var.
Tekli paketmiş.
Öyle ben şey bekliyordum, bekliyordum ama paketliymiş.
Değilmiş.
Dil kanatabiliyor. Onu da söyleyeyim. Opal, green opal.
Seninki yeşil elma, benimkisi limonlu.
Yeşil elmalı. İşte karpuz değil. Hmm. Gerçekten çok ekşi.
Bu ne be? <laughs>
Ben bunu yemem.
Gerçekten.
Ay çok çirkin be.
Arkadaşlar çok ekşi.
Ay iğrenç.
Abo. Ama gerçekten de dünyanın en ekşi şekeriymiş.
Ad Adil abi konuşamıyorum ekşiden. <laughs> Hep aynı yerde tutma şekeri, dilini kanatır.
Tüylerim, tüylerim diken diken oldu.
Dilini mi kanatır?
Buna, buna puan, puan vereceğiz.
Puan ekşiliği on üzerinden on da çirkin bir şey yani. Bu alınacak bir
Ben
Olsun.
şey değil.
on,
İsminin hakkını veriyor.
evet on üzerinden on.
on üzerinden on. Ben de on üzerinden on veriyorum.
Şunu, evet, şekerleriniz bitti mi gençler?
Bitti.
Çok kötü lan.
Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel, onlara bakmayın.
<laughs> Şimdi bunu deneyelim. Bir ağzımızın tadı değişsin.
Takis. Takis. Arkadaşlar ben Takis'in iki çeşitini yedim. Bunun değil ama Takis'in iki çeşitini yedim. Acılardı. Mavi olanında biraz ekşimsilik vardı. O, o bunun gibi mi bilmiyorum.
Ana, kırık kırık her yeri.
Arkadaşlar bu nasıl söyleyeyim mi? Ruffles'a benziyor.
Masmavi bir cips. Acı değil mi?
Hemen tadalım.
Acı.
Çok mu acı?
Şu şekilde artık az bir şey alıyorum. Hmm. Bildiğimiz Ruffles'ın mavi renkli ve acılı olanı. Bayağı da acıymış.
Bence az acı.
Bayağı acı. Hmm, çok kimyasal bir acı bu be.
Evet. Tamam. Bu, buna benim puanım üç. on üzerinden üç veriyorum.
Çok kötü.
Ve zaten kırılmış yani.
Benim bir.
Benim acı benim acı şeyim iyi olduğu için ben on üzerinden on veriyorum.
Ama tadı kötü.
on üzerinden on veremezsin buna. Buna on verdim. Buna nasıl on veriyorsun?
Re- rezalet bir şey.
Vereyim.
Arden on verdi.
on oğlum, on on on.
Biz, biz beğenmedik.
Şimdi cipsten gidelim. Bir de şöyle kök sebze cipsi var.
Messi.
Düşmesin.
Ben bunu çok merak ediyorum.
E bakacağız, göreceğiz. Ver ver ver. Ne oluyor? Makas getireyim mi?
Hayır.
Hayır. Ben açabilirim. Ver ver açayım ben. Ver açayım ben.
Olmadı.
Burayı yırtıp niye vazgeçip tekrar devam ettik ki?
Ben taksiden bir tane daha alacağım. Çok güzel.
Dikillerden.
Bir tane daha alacağım.
Dur dur bekle. En son. Abo.
O da mı kırık?
Oo, kırık değil de bu.
Oh, no.
Arkadaşlar çok kötü kokuyor.
<coughs> Ben bunu yiyemem.
Gerçekten mi? Numara yapmıyorsun değil mi?
Hayır, numara yapmıyorum. Çok kötü o.
O zaman kaldırıyorum ben bunu.
Bu ne lan, güzel.
Kusuyordu. <laughs>
Ay, biz neler almışız.
Güzel. Çok güzel.
Ah, çok kötü koktu.
Sonunda biraz biraz tatlılık var.
Kaldırdım kaldırdım. Sıfır.
Arkadaşlar sonunda biraz tatlılık var. Bence on üzerinden ben dokuz buçuk veriyorum.
Yemedin oğlum.
yedi.
Yedi.
Yedin mi?
yedi.
Ben kokusundan midem bulandı.
Güzel.
Melis zaten kusuyordu.
Aa.
Arkadaşlar şimdi çikolatadan devam ediyoruz.
Sıfır. Bence çikolata yiyeceksek mister Beast'in çikolatasının bitterlisini almışız. Sütlü niye almadıysak.
Evet.
Niye sütlü almadın yavrum?
Ben direkt aldım valla. mister Beast görünce.
Feastables. mister Beast'in çikolatası.
mister Beast hayranı. mister Beast bizi gör, bizi duy.
Deniyoruz. Ben biraz yayıldım. Şöyle kırdım.
Deneyelim bakalım. İnşallah bu güzeldir.
Bitter almışız.
İnşallah.
Melis çok sevmez.
Bunu yarım yarım deneyelim mi biz seninle?
Hadi ısır bakalım.
Hmm, güzel bir bitter çikolata bence.
<laughs>
Sen beğenmediğin için küçük ısırdığını gördüm.
At hepsini ağzına at.
Yok, kötü değil. Güzel bir bitter çikolata.
Arkadaşlar çok yağlı ve çok yoğun.
Yani yoğun.
Çikolata yo- yağlı olur.
Ama güzel, kötü değilmiş.
Ama çok yağlı ya. Bir de çok yoğun çikolata.
Ama abartıldığı kadar da değil bence.
Evet. Çok yoğun ve çok yağlı. Ben yemeyeceğim.
Türkiye'deki Ülker'in vesairenin çikolatalarına yakın.
Arkadaşlar bu aynı Ülker çikolata, Ülker, Ülker bitter.
Ülker bitter.
<laughs>
Ya bence var ya şey, Ülker çikolata, sütlü çikolata benim en sevdiğim çikolata. O yüzden mister Beast'miş falan.
Aynen öyle. Buna
Ülker candır.
Arkadaşlar
buna puanı yedi.
yedi buçuk.
Altı. Evet, yeni ürüne geçelim.
Ha.
Hadi seç Arda.
Bu da ne söyleyeyim.
O nasıl bir çikolata ya?
Ay hayır.
Bakın bu, bu şekeri gördünüz. Evet, dünyanın en ekşi şekeri.
En ekşi şekerdi o.
Dünyanın en ekşi şekerinin çikolatası.
Hayır, hayır, hayır. Ekşi çikolata yenmez. Gerçekten ekşi çikolata mı aldın bize yiyelim diye?
Hadi artık ver yiyelim de.
Aa, hayır.
Ver yiyelim.
Ben yemesem.
Yine yarım yarım yiyelim.
Ya yine de bir ısırık alacaksın.
Şunu kopartalım şöyle dur. Açalım hemen.
Ay inanmıyorum. İçinde ekşi şeyi, şeyi var.
Al bakalım. Ya çok az niye alıyorsun ya?
Güzel bak, beğeneceksin. Beğeneceksin.
Hmm, hayır, böyle şeylere ne gerek var?
Ben seviyorum böyle şeyleri. Bir de bu orman meyveli.
Bravo.
Çok kötü.
Çok güzel.
Güzelmiş. Hmm.
Ben hiç beğenmedim.
Hmm.
Hiç hem de.
Çok güzel.
Ekşi sevenler için
Acayip iyi.
çok güzel bir çikolata. Ben tavsiye ediyorum. dokuz puan veriyorum buna. Tam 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 istendiği gibi.
on, on, bir milyon, otuz milyon, kırk milyon.
Bir. Bir.
Bir geldi, yapacak bir şey yok.
Ben seçiyorum.
Seç sıradakini.
Seç bakalım.
Daha böyle tuzlu bir şeyler olsun ya.
Abi, bi, bi. Tuzlu.
Bence tuzlu olsun.
Artık ülkemizde bulunmadığı için yurt dışı abur cuburu. Pringles.
Pringles yapan kişi Türkiye'den kaldırmış. Neyse o kaldırdığı için. Arkadaşlar bu arada bir şey diyorlar. Pringles'ın şu altında bir şey sosu çıkıyormuş diyorlar. Bunu da Deneyeceğiz.
O yalan değil mi?
Bence yalan değil. Ben inanıyorum. Hmm.
Neyliymiş bu?
Soğan.
Soğanlı ve kremalı.
Özlemişim ya.
Soğanlı kremalı Pringles.
Aslında yurt dışından bir tane daha Pringles gelmiş. Ama ben onu bir, bir tane de Milka çikolata gelmişti, onu da ben. Bir tane de kruvasan gelmişti, onu da ben.
Allah.
Gayet güzel Pringles. on.
Her zamanki gibi.
Allah verdiler.
Birazdan devam edeceğiz artık bunlar. Daha çok abur cubur var.
Daha çok yiyeceğimiz şey var. Bir sırayla bitirelim.
Ha, teyze sen şey.
on puan Arden.
Teyze.
Efendim teyzem.
Bir milyon.
on mu?
Bir milyon.
Ya on üzerinden.
On.
Tamam.
Buçuk.
on.
Pringles. Bu sade Pringles. Bunu da arada çıkartalım o zaman.
Hadi çıkartalım.
Deneyelim bunu.
Çıkartmayalım.
Çıkartalım ya.
Çıkartmayalım. Pringles, Pringles. Özledik.
Çıkartalım derken yiyelim yani.
Öz... He.
İkisini bir tutuyorum. Buyurun. İkisini aynı puanlayacağız zaten.
On üzerinden on zaten.
Klasik.
On üzerinden on.
Çok güzel.
Özledik. Arkadaşlar.
Çekiyorum. Çok güzel.
Hemen göstereyim. Haribo'nun Pico Balla diye şöyle mükemmel bir
Pico balla. Pico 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 balla.
<laughs>
Allah.
gıdıklıyor mu?
Hayır.
Çok bağırıyorum. Mikrofonda sesim patlıyor. Buyurun.
Bu çok güzel ya.
Arden, bunun şeklini göstermek ister misin izleyenlere?
Hmm, harika.
Hadi göster gel.
Harika, harika ötesi.
Yukarı kaldıracağım biraz daha.
Picobello.
Gözüktü mü? Hadi gel. Tamam, yapma iğrenç. Bu çok güzel bir jelibon. Bulursanız alın. Tavsiye ediyorum.
Adil abi.
Meyve suyu gibi. Çok güzel.
Adil abi.
Bunda sekiz benim puanım.
Adil abi.
Aç avucunu. Avucunu aç.
Hmm, bak bu da değişik bir şeymiş. Hadi şimdi bunu deneyelim.
Neymiş o?
Bir şey diyeceğim, bu Türkiye'de üretilmiş.
Ses yapıyorum. Bak mikrofona çıtır çıtır ses gidiyor. Yapma. Sonra bunu yayınlayamam.
Bir şey diyeceğim, bu Türkiye'de üretilmiş. Ama bu Japon Japon krakeri.
Bu Türkiye'de mi üretilmiş? Teyze ne Türkiye'de üretilmesi ya?
Bak.
sekiz altı sekiz.
Ama bak Türkiye'de üretilmiştir diyor.
Ama arkadaşlar Türkiye'de yok bu.
Ama
O yüzden deneyelim yani.
evet yok.
Hadi bakalım aç da görelim neymiş o.
Hiç çoğu yerde bulamazsın. Biz bunları sosyete pazarı diye satan bir yerden aldık.
Hayır oğlum, yurt dışından geldi. Orayı anlatmadım.
Burayı kestik. Ben açayım mı? Ver ben açayım.
Ama onlar yurt dışından geldi. Oraya yurt dışından geldi.
Karıştırma karıştırma. En son deriz ki bunları aldığımız yeri merak ediyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Söyleriz deriz.
Evet.
Evet açtım.
Arkadaşlar bunu söyleyeyim mi? Bunu söylüyorum.
Buyurun.
Alıyorum.
Şeklini göstereyim.
Hemen Arden size şeklini gösteriyor.
Biz yarım yiyelim.
Çubuk kraker var ya.
Hı?
Böyle bunun
Yarım yiyelim.
Yok ya.
şeklinde. Tuzlu. Bunun çikolata kaplı olanı.
Şey gibi Nutella çubuklar oluyor ya tuzlu. Onun bu halini almışlar.
Hmm, tuzlu çikolata kaplı kraker.
Aynen. Mü- mükemmel.
Hmm. Güzel. Bu güzelmiş.
on üzerinden on üzerinden on.
yedi puan. Çikolatasını çok beğenmedim.
Ben de altı verdim.
Ben yedi veriyorum.
Fena değil.
Şurada tamam açalım.
Seçtim. Arkadaşlar bu arada ben bunu niye aldım?
Niye aldı?
Futbolu seviyorum. Futbolda çok ve bu da Messi. En sevdiğim futbolcu da Messi.
Bundan bundan önceki videolarda Arden'in formalarını tanıtmıştık.
Messi'ye buradan selam.
Onu merak edenleri de tekrardan buraya koyuyorum. Merak ediyorsanız Arden'in orijinal forma koleksiyonu için.
Arden'in forma koleksiyonu için tık tık.
Bu arada ne yapmaları gerekiyor? Videoları devamlı izlemek için.
Kanala like atıp abone olup yorum yapmaları. Bir de kanalımıza katılmaları.
Duydunuz.
Duydunuz. Yapın. Bunları yapın. Bedava zaten. Bedava yapın.
Ama katılmak.
Bedava yapın. Bunların daha büyüklerini çekelim size. Hadi açalım şunu. Buradan mı açıyoruz? Oo, çok güzel kokuyor.
Hmm.
Marshmallow. Buyurun. Buyurun.
Marshmallow.
Ben marshmallow bayağıdır yemiyorum.
Yarısını yedin hepsini.
Çok güzel kokuyor gerçekten.
Şöyle marshmallow forma şeklinde.
Hı hı.
Arjantin Messi forması on numara.
Naneli mi bu ya?
Bilmiyorum. Abi mikrofon çok ses alıyor. Çatır çutur sesler yap, yapma. Sonra yayınlayamayız videoyu. Çöp olur.
Ama o da mikrofona yakın tıkırtı yapma.
Anlamıyor ki. Anlaştık? Gel.
Hadi gel. Hmm, bildiğimiz marshmallow bence değil mi Arden?
Bence de.
Ama güzel. Kötü değildi.
Beğendin mi? Daha hafif ya, böyle bizim
Hafif hafif.
Puanım da yedi buçuk.
Türkiye'dekiler gibi sakız gibi oluyor. Bu direkt eridi gitti.
Hmm.
sekiz buçuk mu? Ben de yedi buçuk veriyorum.
Yedi yedi buçuk. Ben de yedi.
Hadi ben de yedi buçuk verdim be.
Altı buçuk verdim ben.
Ben yedi buçuk verdim.
Altı buçuk verdim ben de.
Şimdi
Birisi bunu yemiş.
<laughs>
Birileri bunları açmış. Bilmiyorum artık kim açtı.
saklan saklan.
Açılmışken deneyelim.
Çok belli oldu ya.
<laughs>
<laughs>
Aa, dondurma şeklinde. Dondurma şeklinde bakın. Buyurun.
Dondurma yiyoruz.
Dondurma.
İkimiz aynı yemeyelim.
E, Adil abi, Adil abi.
Ver.
Güzel mi?
Ha.
Yumi Gum.
Hariboları güzel oluyor. Değil mi?
Çok değişik. Evet. Çok değişik.
Çok katı.
Hı, ben beğendim. Şimdi
Bir tane daha açık var. Bunu da bari aradan çıkardım. Aynı markanın bu sefer havuçlusuymuş.
havuçlu.
Carrot.
Adil abi ben bunu yemiştim. Çok beğenmemiştim ama yine yiyorum.
Ben yemeyeyim, hadi siz deneyin.
Ben ben <laughs>
Bu ne ya? Bu nedir?
Arkadaşlar ben direkt puanımı söyleyeyim mi? Altı buçuk.
Ben yemeyeceğim.
Yedim bundan.
Fena değildi.
Ben de yedim. Ben bu o değilmiş lan. Yedi buçuk, yedi, yedi buçuk.
Bir de ben deneyeyim bakalım.
Yedi, yedi buçuk.
Havuç.
Yedi, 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 on yedi.
Havuç tadı var mı peki? Yok değil mi?
Birazcık.
Şimdi ben burada bir şey buldum. Bu da aynı markanın
Bu arada benim puanım da buna beğenmedim.
Galaxy Life. Ben bunu açacağım şimdi size.
Oturtmadı.
Değil. Değil yavrum, bunu trenden aldım.
Aa, evet. Bundan sonra da bunu deneyelim.
Yandan çıkar da. Aa, şurada yandan şöyle kopart da.
Evet, hoş, hoş, hoş.
Hayır, hayır.
Veya açtığın gibi aç ya, az önceki gibi fark etmez. Heh, açıldı değil mi? Tamam.
Aa,
Kapatırken rahat olsun.
Ben bunu çok merak ediyorum.
değişik kokuyor.
Uzaylı mı kokuyor?
Buyurun.
Çok değişik.
Bir tane de ben alayım. Benimkisi roket. Kırmızı bir roket.
Benimkisi, benimkisi uzay, benimkisi roketi kullanan kişi.
Aa, benimki de aynısı.
Hadi bakalım. Tadıyoruz.
Hmm.
Güzel.
Fena değil.
Güzel. Bu midem bulanmaya başladı ama benim de.
Benim de.
Güzel, sevdim. Kapağını kapatalım.
Evet, sıradaki.
Şimdi Tamam, bunu bir aradan çıkartalım.
Bunu bunu
Şöyle uzun, upuzun bir kocaman jelibon. Açalım hemen şunu.
Gerçekten şeker yemekten gına geldi. Kusura bakma, içten geçti. Onu da siz deneyin arkadaşlar benden.
Bu arada tadı çok
Hmm, çok güzelmiş tadı.
çok güzel.
Kolalı. Ekşi kola.
Çok güzel.
Güzelmiş.
Evet.
Buna da on üzerinden beş veriyorum.
on.
Altı.
on. Hani beğenmiştim.
Evet, altı da iyi bir puan.
En azından bir vermedik.
<laughs>
Hemen şunu dök.
Evet, sırada.
Sıradaki abur cubur.
Şu götter.
Hadi bakalım aç.
Arkadaşlar şu götte. <laughs> Hadi abi orayı da sansürlersin.
Sensörlerim ben onu. Sensör neyse.
<laughs> Sen
Bak burada açma yeri var. Adam koymuş. Bekle. Sakin ol.
Arada bu te zaten kırık geliyor.
Tamam al.
Kendinden kırık. Kale. <laughs>
Ben askerlik yaptım yer bu arada.
Hmm.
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 Bu güzel.
Ben bunu daha önce yemiştim.
Ben
Beğenmiştim. Yine beğendim. Ama bak.
şeklini göster.
Ne göstermene gerek yok. Kutusunu gösterdim değil mi?
Dubai çikolatasıyla devam edelim mi?
Olur.
Şöyle küçücük Dubai çikolatalarımız var.
Bu arada buna puan vermedik.
Ha.
Ha, evet.
Yedi.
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 yedi, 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 on yedi.
Hepimiz yedi puan verdik. Şöyle kutusu da bu.
Direkt tutalım. Şimdi ne deniyoruz?
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası. Minik Dubai çikolataları aldık. Onları deniyoruz.
Ali abi bu, bir, ben sana burada
Bunlar Dubai'den gelmiş bu arada arkadaşlar. Orijinal Dubai çikolatasının küçülmüş hali. Türkiye'de yapılanlardan değil.
Ali abi bunu ben gördüm.
Gel gel. Ben teyzenle buluşacağım gel.
Sen bir tane ye, biz bölüşürüz.
Arkadaş.
Yukarı kaldır.
Hmm, hmm.
Ben yemedim.
Bayağı iyiymiş.
Aa, Kinder yere düşmüş.
Gel.
Unuttuk Kinder'i bak.
Bayağı iyiymiş.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Dokuz buçuk.
on.
sekiz veriyorum.
Dokuz buçuk.
O zaman araya şöyle bir, yine bu da açılmış, denenmiş.
<laughs>
Bunları akşam bir fare gelmiş, tırtıklamış.
Arkadaşlar içeceklerimiz de vardı bize.
Gel buraya, onları en son çekeriz.
Doğru diyor. Getir. Onu ben getir.
Ya da ha getir gel. Ne yapıyorduk şimdi?
Bardak götüreyim sen.
Arkadaşlar ben de o sırada içinizi tanıtayım. Şöyle bir Amari Prime. Bakın burada dokuz ton. Ben de o içeceği aldım.
Yani. <clears throat> Buyurun Erdem Bey.
Şimdi Barcelona Prime'ı biz bardağa koyalım. Ardından şişeden içsin.
Arkadaşlar bu arada çok sağlıklı. İçinde güzel şeyler var.
Dur bakalım, dökelim biraz.
İlk bakayım mı?
Sen şişeden bak, biz bundan bakalım.
Sen şişeden bak.
Çok güzel.
Hmm.
Çok güzel. Bir de sağlıklı. Bir de sağlıklı.
Hmm, güzelmiş.
İçinde neredeyse bütün vitaminler var.
Değişik.
İç, bu su
Bir şeye benzetemedim.
Tatlı su.
arkadaşlar bu tatlı su gibi.
Aha.
Bu da çok tatlı. Ama çok da tatlı değil.
Şöyle.
Yani içinde tüm vitaminler var neredeyse. Bir de sağlıklı yani.
Evet.
Güzel yanı da onlar.
Çok bir şeye benzetemedim ama güzel duruyor.
Evet çok iyi.
Şeye benziyor. Powerade vardı ya, Powerade'e benziyor biraz.
Ha. Hadi şunu deneyelim.
Şimdi vişneli miydi o? Cherry'li.
Vişne.
Vişneli bir Coca-Cola.
Coca-Cola.
Buyurun.
Buyur Arden sen.
Güzel.
Biraz değişik.
Tadı nasıl? Beğenmedi.
Orta. Ben yedi buçuk veriyorum.
Ya çok şeker yedik.
Aa arkadaşlar Prime'e vermedik ya.
Ben
Ee,
veririz şimdi Prime'a da.
Tamam, Prime'e ben dokuz.
bu çok kötü.
Ben Prime'e on.
Bu çok kötü bence.
Ben beğenmedim ya. Normal kola bir şey. Ben farkını anlamadım.
Nasıl anlamadın? Tadı çok kötü ki. Sanki kolanın içine şurup karıştırmışlar gibi.
sekiz. Evet.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Küçükken içtiğimiz şuruplar var ya.
Aynı o. Aynı.
Şuruplu kola gibi. Hiç hoş değil. Çok gereksiz olmuş.
Ben beğenmedim. Kolaya puanım bir.
Şimdi bir de Oreo'lu kola mı içeceğiz?
Ereoğlu.
Kolaya puanın kaç?
Sıfır. No.
Ya beş değil de yedi buçuk.
Prime'a da benim puanım üç. Senin?
İki.
on bu.
Sen şişesini beğendin.
O sevdiği şişeyi sevdi de ondan.
Hayır, şiş, hayır şişeden değil. Tadı çok, tadı da çok kötü ve aman tadı çok güzel. <laughs> Tadı çok güzel ve sağlıklı.
Bu arada biz şunu şunu denedik. Buna da ben e, ben sevdim. Melis sevmedi. Arden sen sevdin mi?
Ben sevmedim.
Kaç puan veriyorsun buna?
İki.
Ben hatta çıkarttım.
Ben ben e, beğendim. beş puan veriyorum ben de.
Az bir dur.
Elin dursa golün durmuyor. Golün dursa elin durmuyor.
Az bir dur.
Arkadaşlar son bir tane içeceğimiz kalmış.
Biz bir içeceği unutmuşuz. Onu buraya ekliyorum araya.
Ben ben görmedim. Bu da Twix. Twix diye bir çikolata var biliyorsun. Onun içeceği.
O çikolatanın içeceği sana. Evet, aç bakalım, hemen tadına bak. Çalkaladın mı?
on üzerinden on.
Ben de deniyorum. Gayet güzel. on üzerinden ben de on veriyorum buna. Melis de bunu denemişti. on üzerinden o da on veriyor. Şimdi videoya devam ediyoruz.
Şimdi
Hadi şimdi bu diğer Coca-Cola'yı deneyelim.
Ondan mı deniyoruz?
bakın bu da
Deneyelim.
İçimiz dışımız şeker oldu kardeşim.
fuck fuck.
Göster dışını. Türkiye'de bu Coca-Cola'dan yok.
Vallahi içim kıyıldı tatlıdan.
<laughs>
Çok korkuyorum içmeye.
Oreo'lu Coca-Cola deniyorum.
Çok güzel.
Değil mi?
Yemin ederim.
Hmm.
Güzel miymiş? İçeceğim bak.
Bunu nasıl yapmışlar ya?
Çok güzel. Çok güzel.
Bildiğin Oreo yiyorum ama kola da içiyorum.
Aa evet.
Yani Oreo'yu ağzıma atmışım da kola da üstüne içmişim de
Üzerine kola içmişim gibi.
Çok güzel.
aynı.
Çok güzel. on üzerinden on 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 on.
Buna sekiz veririm. Olmuş yani.
Yani şeye, çeriye göre gayet iyi ama yine de bilmiyorum, çok gereksiz geliyor bana tatlı şeyler.
Şimdi artık sonunculara geldik. Şöyle bir şeyimiz var.
Onlar zaten denedik. Bence direkt puanlayalım.
Sakızımız var. Bunun üzerine bir tane ekşi sos var. Onu sıkıyorsunuz. Ağzınıza atıp çiğniyorsunuz. Sakız bildiğiniz. Ben sevdim. Buna ben beş puan veriyorum. Markası da şu. Göstereyim şöyle. Bu açılmış zaten.
Arkadaşlar bundan gidelim.
Hemen bunu ye.
Bundan gidelim. Bunun içinde az kalmış. Bu ve vitamin.
Evet, at ağzına.
Bu gerçek vitamin.
Vitaminli jelibon.
Evet.
Nasıl tadı?
Dokuz buçuk.
Hmm.
Güzel.
Ben de verdim. Ee, ben de yedim. sekiz veriyorum.
Ben de beğendim. yedi veriyorum. Evet, videonun sonuna geldik.
Evet, sonuna geldik.
Şunları. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki abur cubur videosunda ne yememizi istiyorsanız onu aşağıya yazın.
Evet.
Biz de ona göre yurt dışındansa yurt dışından getirtelim. Yurt içindense alıp deneyelim. Arden'le olan videoları beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Ne yapacaklar Arden şimdi?
Kanala abone olup like atıp yorum yapıp kanalımıza
Aynen öyle. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Beğendin mi?
Anam içim dışım şeker oldu, yemin ederim.
<laughs>